Bursa'da yaşayan ve üç padişah, on iki cumhurbaşkanı gören Fatma Bingöl yüz on dokuz yaşına girdi. Belediye başkanının doğum günü kutlamasıyla büyük sürpriz yaşadı.
İyi misin?
Bilmiyorum.
İkinci Abdülhamit döneminde dünyaya geldi. Üç padişah, on iki cumhurbaşkanı gördü. yüz on dokuz yaşını çiçeklerle kutladı.
Ha, güzel güzel çiçekler, çiçekler <laughs> güzel.
Güzel diyor.
Fatma Bingöl, Bursa'nın Mustafa Kemal Paşa ilçesinde yaşıyor. Selanik'te dünyaya geldiğinde takvimler bin dokuz yüzü gösteriyordu. Osmanlı Padişahı ikinci Abdülhamit dönemi hakimdi. Bingöl ailesiyle birlikte Karacabey ilçesine göç etti. Daha sonra Mustafa Kemal Paşa'ya gelin olarak gitti. altı çocuk, on yedide torun sahibi oldu.
Maşallah ne kadar efendisin sen ya. He?
Fatma Bingöl çocuklarından dördünü kaybetti. Eşi de yirmi yıl önce vefat etti. seksen yaşındaki kızıyla baş başa kaldı.
Allah.
En büyük torunu altmış bir yaşında olan, şu ana kadar on iki Cumhurbaşkanı'nın dönemine tanıklık eden yaşlı kadın yüz on dokuz yılı devirdi. Mustafa Kemal Paşa Belediye Başkanı Mehmet Kanar, yaşlı kadının yeni yaşında evine giderek sürpriz yaptı.
Allah daha gani gani huzurlar versin. Burada torununun torununun torunları var. Artık karıştırıyoruz burada konuşurken ama nereye çok sevinçliyiz. İlçemizin e, en olgun kişisi diyeyim, bayanımız, en olgun bayanı. E, o dualarını almaya geldik.
Yaşlı kadın ziyaret karşısında çok mutlu oldu.
Kaçıncı yaşına girdin?
<laughs> Yaşlar çok.
Yeni yaşına girdin.
Allah razı olsun konu komşuya. Ekmek getirdiler bana. Kimi satın alırım aylık gelene kadar. Borç yaparım zaten. Dükkanlarda borç. Bereket dükkanlar verir bana.